Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kumanda devre elemanlarından bahsedeceğiz. Öncelikle sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Elimizde bir tane projemiz mevcut. Proje üzerinden sizlere kademe kademe bunaltmadan kısa videolar çekerek proje okuması, arıza takibi, aşağıda şöyle göstereyim. Burada 1'den 8'e kadar rakamlar var. Bu rakamlar nelerdir? Şurada ok işaretleri var. 121.1 ne anlama gelir? Ya da şu kısımlara biraz daha aşağı ineyim. Şurada gelen kısımlar var. Onlara bakalım. Şöyle göstereyim. Şurada gelen kısımlar var. 110.5, Q63.3. Bunlar ne anlama geliyor? Buradaki semboller ne anlama geliyor? Sizlere bu projelerimize sırayla bahsedeceğiz. Öncelikle projemizin ilk sayfasına baktığımız zaman makine isimleri, üretim tarihi, çizen kişi, ekipmanlar diye başlangıç başlar. Daha sonra ise şu şekilde görmüş olduğunuz gibi sayfa numaraları, kullanılan cihaz numaraları, kullanılan cihazların isimleri gibi ön sayfalarda bunlardan bahseder. Daha sonra ise sistemde trafoların, sigortaların, termiklerin bağlantıları göstermektedir. Burada da görmüş olduğunuz gibi Q11 kodunda bir tane termimiz mevcut. Girişi buradan, çıkışı buradan bir termik. Termik çıkıştan baktığımız zaman F62 bir sigorta mevcut burada. Bu sigortamız ise çift kontak kullanıyoruz. Şöyle bakın buradan faz ucunu almış, yani L1 diyor. Burası faz diyor. N diyor, burası nötr diyor. Ve bir sigortamızın yanında da yardımcı kontaklar mevcuttur. Bunlar ise sigortanın kalkık mı, inik mi olduğunu veren kontaklardır. Burada trafo sembolü mevcuttur. T62 kodundadır. Genellikle sigortalar F, termikler Q, trafolar ise T kodunda başlar. Trafomuza baktığımız zaman girişine 230 volt uyguluyoruz. İki tane çıkışımız mevcut. U1, V1, U2, V2. Bunlar ise şurada göstermiş 170 volt, 170 volt. Bu bizim trafomuz. Şurada bir elektronik bir ekipman mevcut. LNP çalışan, yani 220'de çalışan giriş hatta burada da var. Aynı şekilde isterseniz buradan giriş yapıyorsunuz. İsterseniz buradan giriş yapıyorsunuz. Buradan çıkıyor. Buradan farklı bir S90 ekipmanına bağlanıyor. Bu S90 büyük ihtimal S kodları da audio stop kodları olmaktadır. Şöyle şurada bakın X91 diyor. Şurası, burası bir klemens. Klemensler genellikle şu şekilde gösterilmektedir. Klemenslerin başında da kodu mevcuttur. Şurada bakın X94 kodu mevcut.
Sayfamız aşağısına iniyoruz. Ekipmanlardan bahsettiğim için bunları hızlı hızlı geliyorum. Ama daha sonra dediğim gibi şuradaki rakamlar ne anlama geliyor? Çıkışları nelerdir? Nerelere bağlanıyor? Sistemi neye göre takip etmemiz gerekiyor? Sizlere bundan bahsedeceğiz. Şurada bir Q81 termimiz mevcut. 10 amperlik. Burada bir yardımcı kontağı mevcut. 13, 14, 21, 22 nolu kontakları. Burada X82 klemensine gelmiş. Diğeri de X87 klemensi. Şöyle baktığınız zaman V80 kodunda bir cihazımız mevcut. Cihazımıza voltaj geliyor. 110 volt giriyor, 170 volt giriyor. Burada 170 volt giriyor. Hepsini burada yazmış. Hepsinde termikleri ve sigortaları mevcut. Çıkışları da nerelere çıktığını buradan görebiliyoruz. Şurada diyotlar mevcut. Diyotlar ise elektrik akımını bir yönde iletir, diğer yönde iletmez. O yüzden de burada diyotlarımız mevcuttur. 70 voltluk bir cihaz diyor. Burada ise bakın çıkışları mevcut. G100, G100, L, N artı ve eksisi, G82'nin ve G80'in bir çıkış voltaj olduğunu burada göstermektedir. Yine aynı şekilde V81 kolunda bir cihazımız mevcut. Aynı işlemi burada da gerçekleştirmektedir. Burada baktığımız zaman ise 110-240 volt AC DC girişli bir güç kaynağımız mevcut. Güç kaynakları genellikle G koduyla başlar. Yani G80, burada G81 girişi mevcut verilmiş. G80'den burada voltajımız veriyor. Çıkışını ise 24 volt DC olarak vermektedir. 10 amperlik bir güç kaynağımız burada göstermiş. Burada ise bir elektron cihazımız mevcut. Bu cihaza koşullar giriyor, beslemesi giriyor, çıkışlarını ona göre sağlıyor. Burada bakın dikkat ettiğimiz bir konu var. Output 1 diyor. Bu cihazımızın kodu Q801. Bu cihazımızın kodu ise Q811. Buradan diyot çıkıyor. Hattı takip ediyoruz. Buradan X89 14'e 1'e devam ediyor. Bunları nasıl bulacağımızı söyleyeceğim. Şuradan da devam ediyor aynı cihazımızın. O bir çıkışından devam ediyor. Burada bir diyot mevcut. Buraya diyotu ne için koymuş? Bu diyodumuz bizim şuradan gelen sinyalimizi ya da voltajı şuraya devam ettirmesin, ileri doğru gitmesi için, buradan gelen sinyalin de buraya devam etmeyip bu tarafa gitmesi için kullanılan diyottur. Diyot nedir? Elektrik akımını bir noktadan bir diğer noktaya taşıyan cihazdır. Tersine elektrik akışını iletmez. O yüzden böyle elektron cihazlar olduğu zaman korumak amacıyla ya da sinyali plc vermek amacıyla bu şekilde diyot kullanılmıştır. Şurada dikkat etmemiz gereken husus ise bakın DI1 diyor. DI2, DI3, DI4 bunlar dijital input. Bir I/O kartı var. I/O kartının nasıl PLC'lerde analog input, analog output, digital input, digital output var ise bunlar da farklı marka ve model olabilir. Bunlarınki de bu şekilde gösterilmiş. Dijitalleri nelere bağlıyorduk? Sensör, anahtar, sınır anahtarı yani switchler gibi cihazları, ekipmanları bağlayabiliyorduk. Aşağıya doğru iniyoruz.
Aşağıya doğru indiğimizde şöyle bir trafo mevcut yine trafodan. Şurada ise X10 klemensi mevcut. Burada bakın şöyle anahtar gibi gösterilmiş. Bunlar üzerinde cam sigortası bulunabilen klemensler var. Bu tarz sigortalar olabilir. Bazıları böyle içerisinde cam sigorta oluyor. Bu büyük ihtimal cam sigorta değil. Bazılarında ise metal bir parça oluyor. Korumak amacıyla bir devre kesmesi amacı kullanılır. Böyle tam orta kısmından tutmalı çekmeli bir klemenstir. Bu onlardan. Yani burada bir cam sigorta yok. Bildiğiniz bir tane metal parça var. Şuradaki ayakları kısa devre ediyor. Çıkardığı zaman kısa devreyi açıyor ve şuradaki cihazı koruyor. Bu şekilde bir klemens kullanılmış. Onu göstermiş. Burada ise baktığınız zaman ise A10 ve A11 adında bir kontrol ünitesi mevcut. Bu kontrol ünitesi sisteme çalışması için ayarlanmış bir kart. Şurada ise Profibus soketimiz mevcut. Bu Profibus soketi ise bizim haberleşmemizi sağlayan bir cihazdan bir cihaza ya da bir cihazdan touch panellere iletişimi sağlayan haberleşme modülüdür. Aşağıya doğru iniyoruz. Şuradaki modülümüz A53. Bakın A53'ü bize burada göstermiş. Burada demiş ki X300 kodlu klemense şurada bilgiler geliyor. DI dediği digital input, DO dediği ise digital output. Burada giriş bilgileri var. Burada ise çıkış bilgileri var. Şunlara sayfa ve kod numaraları. Burada hangi sistem nereden geliyor bunların kodları var. Şurada ise bizim digital output kısmı, şurası ise digital input kısmı. Yine aşağılara iniyoruz. Aynı şekilde buradaki kartımız da mevcut. Digital inputlar ve digital outputlar. Aynı şekilde burada da var. Burada bakın dijital inputlarda ne demiştik? Bir anahtar bağlantısı gerçekleşebiliyor demiştik. Şu burada diyor ki bir AC isolator closed yani kapalı kontak. Bir AC isolator opened yani açık kontak. Burada DC'nin açık ve kapalı kontağı. Burada ise yine inputlar. Burada açık ve kapalı kontaklar. Burada ise sinyaller çıkışları var artık. Girişlere anahtar, switch yani sınır anahtarı, sensör gibi ekipmanlar bağlanır. Çıkışlarına ise voltaj bilgisi alınmaktadır. Burada da az önce gösterdiğim gibi bakın normalde şuradan bir sinyal geliyor. Bu sinyalin dijital input'a gelmesi gerekiyor. Dijital input'a gelecek ki çıkışına sinyalini verecek. Bunlar dijital input kartlarını göstermektedir. Şöyle A11'den bir voltaj geliyor Klemens'e. Klemens'ten şöyle devam etmiş. Buradan K291, K292 nolu kontaklara geliyor. Kontaklardan çıkmış. X89 Klemens'ine gelmiş. Buradan X89 Klemens'in diğerinden çıkmış. Bakın burası bir kapalı kontak. Buradan devam etmiş hattımız köprü var.
Buradan ise dijital input'a bilgi gelmiş. Diyor ki bunlar kapanırsa ikisinden biri, yani K291 röle ya da kontaktörü ya da K292 röle kontaktörü çekecek ki ikisinden biri, buradan artı voltaj gelecek, dijital input 5 kartına girecek. O sistemde yazılımında ne bağlıysa ona göre çıkışını verecek. Bağlantı genellikle bu şekilde. Misal burada yine voltajımız geliyor. Burada bir dijital input 6 kartı var. Burada bizim 280 K280 kontaktör ya da rölemiz mevcut. Bu kontaktör ya da röle çekecek ki kontağını kapatacak ve kontağı kapatınca şuradaki X89 klemensine gelecek. Burada bir atlama yapılmış. Atlama yapılarak bizim dijital input kartına girmektedir. Sayfalar çoğaldıkça proje anlatımı çoğalır. Aşağılara indikçe diğer part videolarımızda devam edeceğim. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım faydalı videolar olmuştur. Bir sonraki proje okuma videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.